Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Zula Battle Royale haritasıyla karşınızdayım. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim.
Audio Jungle.
Evet, geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Zula Battle Royale haritasındayız arkadaşlar. E, yanımda e, seyircilerimiz değil tabii ki de oyunda oynayan e, kardeşlerimiz var. E, onlara da buradan selamlarımı söylüyorum. E, YouTube'da oyun filmini yaratırsanız bulursunuz. E, onu da söylemiş olayım. E, bu arada e, şuraya doğru ben atlamak istiyorum öncelikle. Şimdi şuraya nereden geliyoruz? Evet, şuraya atlayayım ben ya, şu e, uçak olan yere. Tamam. Sizin demek istediğiniz bir şey var mı? Evet, herhalde onların sesi gelmiyor arkadaşlar. Diyecek bir şey yok yani. Ben şöyle atlamak istiyorum bu arada. Boşluk tuşuna basarak atlayabiliyorsunuz. Bir daha söyleyelim arkadaşlar. Boşluk tuşuna basarak atlayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım yani. Ee, bu arada arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Ee, eğer ki Zula'nın Battle Royale videolarını istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoları beğenmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ben de e, daha fazla Battle Royale videosu çekeyim arkadaşlar. Bu videoya on like geçersek yeni video geliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bu arada mal gibi buraya geldik arkadaşlar biz yani. Burada silah yok, bir şey yok yani. Aa, delinin zoruna bak. Şunları alalım, al al al. Tamam, hemen çık, hemen çık, hemen çık. Çık buradan, çık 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 buradan. Şöyle şeye basarak arkadaşlar, e, hani klavyede bir şey yazıyorsunuz ya, o tuşa basarak, yani klavyede büyük küçük harf yapıyorsunuz ya, o tuşa basarak arkadaşlar e, bunları e, yani hızlı koşabiliyorsunuz oyunda, onu da söyleyeyim yani. Ben buradan hemen uzaklaşmak istiyorum çünkü bayağı bir sıkıntılı bir yere geldim ben. Böyle beklemiyordum ama olsun, yapacak bir şey yok. Şu anda tek başıma oynuyorum diyemem çünkü takım arkadaşlarım var. Ama onların da ölebileceğini ölemeyeceğini bilemiyorum. Bu videoda birinci olabilir miyiz bilmiyorum. Kaçıncı oluruz artık onu sizlerle birlikte ben de göreceğim. Ee, umarım bu videoyu seversiniz dediğim gibi. Ee, ya Battle Royale çok güzel arkadaşlar. Tabii kişiye göre değişiyor yani. Sana göre belki güzel değildir. Sana göre belki silahını vurma şekli güzel değildir. Ama ben genellikle oyunu oynamayı seviyorum yani. Ben öyle oyunun detaylarına falan bakmak sevmiyorum yani. Öyle şeyleri pek sevmem ben yani. Onu da söylemiş olayım. E bunları size söylüyorum çünkü e, bir bilginiz olsun diye söyledim. E, bilmeyen arkadaşlarımız da bilsin yani. Çünkü Battle Royale'i ya, P U B G'den bilen vardır. Ama Zula'ya farklı özellikler de olduğu için yani Zula tabi e, P U B G'den çalmak istemediği için ona değişik bazı özellikler de getirdi yani Zula kendisi. E, kendi özelliklerini getirdi, onu da söyleyeyim. Şimdi şu şekilde gideyim. Şurada bir kale var arkadaşlar. Şu kaleye doğru gideyim bakalım orada e, bir şeyler falan var mı lootlayacak. Şuraya da gidebiliriz ya. Hadi şu termik santraline gideyim ben ya. O orada bir tane adam var ileride. Şurada gördünüz mü bilmiyorum da ben gördüm.
Şimdi oraya doğru gideceğim ama dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Çünkü onun da beni görmesini istemiyorum. Görürse çok kötü. Yo, o şu anda bizi görmüyor orada. Birilerine sıkıyor herhalde şu anda. Bilmiyorum. Yani şu an onun yanına gitmek de istemiyorum arkadaşlar. Ta ileride bakın gördüğünüz gibi. Onun yanına gidersem o bizi öldürebilir. Bence onun gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum ya, şöyle dikkatli bir şekilde gitmek istiyorum ben de. İnşallah bizi görmezsin sen ya. İnşallah görmezsin bizi acı. Görürsen çok sıkıntı yani. Hakikaten yani. Tamam, ben senin arkandan gelmeyeceğim. Sen bana karışma acı, tamam mı? Ben de sana gelmeyeceğim. Sen de bana gelme yani. Dur, buradan gitmeyeceğiz. Şuradan girecektik. Şuradan şöyle gidelim. Aa, içerisi bomboş arkadaşlar. Burada bir şey yok. Şöyle gidelim. Ee, bu arada arkadaşlar e, videonun sonunda ufak bir şey göstereceğim arkadaşlar sizlere. Aa, bunu yapmazsanız oyunda benimki gibi böyle silahınızı falan modifiye edemezsiniz. Yani aa benim neden bunlar oyunda çalışmadı, o kadar aksesuarlarım falan var e, diyecek olanlarınız vardır. Ama ben lakin e, ben size bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Size onu göstereyim. Arkadaşlar şimdi e, Battle Royale'de mesela senin silahın arkadaşlar e, normaldir yani. E, bunu nasıl yani e, modifiyeli hale çevirebileceğini göstereceğim. Şimdi bakın burada e, B R yani B R stili yani Battle Royale stiline basacaksınız burada arkadaşlar. Sonrasında buradan bunları takabileceksiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. E, yani bu şekilde e, bunları da modifiye etmek bu kadar kolaydı arkadaşlar. Bunu da size göstermiş oldum. İçeriye gir, içeriye gir, içeriye gir. İçeriye gir. Tamam, ben alacağım onu, alacağım. Hadi be, öldük be ya. Hadi be oğlum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani, öldük. Ee, bu maçımız da böyleydi arkadaşlar. Ee, bir maç daha atmak istemiyorum. Çünkü videomuz uzamasın arkadaşlar. beş dakika şu anlık yeterli. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi bu video on like atarsanız e, Zula e, Battle Royale gelecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Eee... Dediğim gibi umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bir başka Zula videolarında görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, kaçıncı olmuşuz bilmiyorum da şu an göremiyorum oradan. Siz artık görüyorsunuz yani. Neyse, alamadık yani, olsun, birinci olamadık ama gene de yapacak bir şey yok yani, iyiyiz yani. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay.